Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi özlüyor mu? Duyguları nedir? Buna bakacağımız bir açılım olacak. Tabii ki ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla alma verme dengesini koruyan sevgili canlarım için niyetlidir. Kolektif bir açılımdır. Birebir uyumlanmak zorunda. Lütfen kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak tekrar hayatınıza gelsin inşallah. Tabii ki zamansız bir zamana niyetlidir. Tüm videolarım ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Lütfen sizlerden tek ricam alma verme dengesini önemsemektir. Bu hayatınızın sadece bana özel bir durum değil. Ne yaşıyorsanız her konuda bu konu gerçekten çok önemli sevgili canlarım. O yüzden atlamazsanız bunu da sevinirim. Bu arada dün çekmiş olduğum kolektif videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun. Evet, bundan sonraki açılımlar muhtemelen böyle gelecek. Şimdi sizlerden ricam gözlerinizi kapatın ve aklınızdaki kalbinizdeki kişiyi gözünüzün önünde imgeleyin ve onun ismini 3 kez tekrarlayarak açılıma odaklanın. Arkada duyduğunuz frekansa şöyle odaklanın. Ben açılıma başladığım anda benimle tekrar bütünleşebilirsiniz sevgili canlarım. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin. Enerjiniz enerjim olsun. Tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah. Önce soralım. Bu aklınızdaki kişi anın enerjisinde neler düşünüyor? Neler var aklında? Hangi enerjilerde, buna bakacağız. Sonrasında da sevgili Rumi ile bugün sizlere açılım yapacağım. Bakalım neler anlatacak bize, özlüyor mu? Neler var kalbinde? Bunları göreceğiz. Hadi bakalım, beni dinleyen canlarımın aklındaki ve kalbindeki kişi hangi enerjilerdesin? Anlat bakalım. Bakalım. Yolculuk dedi. Denge meleği, Ay tanrıçası, Ve altın tutan erkek. Şimdi canlar, bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi şu an bir seyahat planlaması içerisinde olabilir. Ya da aranızda mesafe ilişkisi varsa size doğru bir seyahate de çıkmış olabilir. Şu an bir yolculuk enerjisinde. Denge meleğiyle de dedim ya daha başlarken, hayatta her şey almak ve vermek dengesi üzerinedir. Her ne yaşarsanız yaşayın, alma verme dengesini korumak zorundasınız ki hayatınızın diğer zaman diliminde farklı şeyler karşınıza çıkmasın. Şimdi kişi burada bu ilişkide eğer dengeyi kuramadıysa, size haksızlık yaptıysa bununla alakalı bir şeyler yapmayı düşünüyor olabilir ya da sistem tarafından ona bir müdahale, hani bu yola itiliyor. Yani bunu adlandıramadan ilerlediğini söyleyebilirim. Şimdi Ay Tanrıçasında bazen gerçekçiliği reddetmek vardır. Aslında özlüyordur. Aslında çok şey yapmak istiyordur ama hani gurur yapıyordur, ego yapıyordur. Yapmayacağım, etmeyeceğim dediği bir durumla geliyor. Şimdi altın tutan erkekte duygu yok, mantık vardır. Tamamen materyalist bir yapısı var kişinin galiba. Kendi egolarının içerisinde boğulmuş gibi gözüküyor. Yani size dair sadece bu dengeyi bozduğu için ya da bir yolculuk enerjisiyle size doğru gelmek istediğini söylüyor bize anın enerjisinde. Tabii siz hangisine uyumlanıyorsanız orayı kabul edin. Peki şimdi sevgili Rumi'ye soralım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki bu kişi sizi özlüyor mu? Neler düşünüyor? Hayatında neler oluyor? Bakalım, görelim bize neler anlatacak. Rumi'yi de konuda bize rehberlik etmesi için bugün onu tercih ettim. İnşallah güzel mesajlar alacağız sevgili canlar. Hadi bakalım, özlüyor musun sen? Anlat. Gözlüğümüzü takalım. <laughs> Evet. Bakalım özlüyor muymuş? Neler söyleyecek bize? Kılıç dokuzlusu, değnek onlusu, tılsım prensi, hop, tılsıması, nasıl attı kendini? Kupa sekizlisi, ölüm, Abdal yani Joker kartı. Kader çarkı. Tılsım altılısı. Çok materyalist bir yapısı var bu kişinin canlar. Değnek sekizlisi. Değnek prensi ve ay kartı. Şimdi canlar, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu aklınızdaki zat-ı muhterem şöyle bir enerjideki kılıç dokuzlusu aşırı derecede kaygı çalıştırıyor. Yani uykusuz geceleri vardır. O kadar çok şey düşünüyor ki bunun arasında özlem var mıdır? Tabii ki vardır. Yani kafasını yastığa koyduğunda huzurlu bir şekilde uyumuyor. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Korktuğu, sakındığı bir durum olduğunu söylüyor sevgili Rumi. Değnek onlusunda Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Kişi şu anda aşırı derecede yorgun ve stres altında. Belki iş hayatında bir yorgunluk veya hayatının güncelinde bir yorgunluktan bahsediyor. Toy enerjilerde ama biraz istikrarlı olarak bir şeylerin adımını atma enerjisinde neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğuna sevin der sevgili Rumi. Kişi bir adım atmayı düşünüyor ama hani bunu 40 kez düşünüyor ve aynı zamanda duygu değil de mantık çalıştırıyor. Tamamen şu an parasal konularla alakalı bir şanslı dönemin içerisinde kişi ve o evre buna engel olduysa artık kişi bunu atlatma evresinde. Şimdi kadehlerin sekizlisinde sevgili Rumi der ki, ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumun kulağında çınlıyor. Kişi birçok şeye arkasını dönmüş. Özlem ve istekleri daha çok ön plana çıkmıştır. Her şeyi geride bırakıp size doğru belki ilerleme enerjisinde ama ölüm kartı geliyor burada. Kişi hayatında birçok şeyi artık sonlandırmış, yeniden başlama enerjisinde. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir der sevgili Rumi. Çünkü yanına abdal. Evet, ölüm kartıyla bitiyor, her şeyi sonlandırmış. Sonrasında da sıfır bir enerjiyle yeni başlangıçlara imza atmış aklınızdaki kişi. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Yani dön artık diyor. Sistemin de burada müdahalesi var. Kader çarkında sevgili Rumi der ki, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Sizlerin böyle yeni bir sürece, tekamül sürecinde yeni bir başlangıca geçtiğini söyleyebilirim. Tılsım altılısı almak vermektir der sevgili Rumi.
Eğer sen bu yolda ilerlemezsen biz seni bu yola sokarız der ve iletişimi olmayanlar özellikle iletişimsel olarak değnek sekizlisinde hızlı ve seri şekilde bir şeyleri değiştireceğini söylüyor aklınızdaki kişi. Çünkü tutkuları ön plana geçmiş, sizi gerçekten özlemiş hem tutkusal hem ruhsal olarak, sadece bu gerçeği kabullenemiyor. Sevgili Rumi der ki ay suda değil gökyüzündedir. Yani kaldır kafanı da suya değil gökyüzüne bak. Sen bakmazsan biz sana baktırmasını biliriz diyen sistemin müdahil olduğu bir durumun içerisinde aklınızdaki kişi sevgili canlar çok özlemiş. Tutkusal olarak da kalben de. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın canlarım.